Merhaba, ben uzman diyetisyen Müzda Irmak. İki tane çok kıymetli ödev vereceğim. Mutlaka videonun sonuna kadar bekleyin. Sizi motive eden tek şey ama tek şey kurduğunuz hayaldir. Bu hayal sağlığınızla ilgili olabilir, güzellikle ilgili olabilir, sağlıklı bir gebelik bile olabilir. Ama ne kadar iyi hayal edebilirseniz o kadar ona ulaşabilirsiniz. İmajinasyon yapabilen herkes ama herkes başarılı olur. Bunlarla ilgili bazı koçluk tekniklerinden bahsedeceğim. Bir kere böyle istiyorum diyerek olmuyor bu iş. Yani ben kilo vermek istiyorum, ben işte fit olmak istiyorum, ben small beden giymek istiyorum. Bu yeterli değil. Net bir şekilde rakam, tarih belirlemeniz gerekiyor ve bu net bir şekilde rakam, tarihi belirledikten sonra o gittiğiniz yeri çok güzel hayal etmeniz ve imajine etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu bir NLP tekniği ve bilimsel bir şey. Bunu bir örnekle vereceğim size. Mesela bir araba istiyorsunuz. Ben yine arabadan <laughs> bahsedeceğim. BMW marka bir araba. Çok güzel dediniz. İşte rengini beğendiniz. Arabanın resmini gördünüz. Paranız da var, alacaksınız. Arabayı gördükten sonra her yerde o alacağınız arabayı etrafta görmeye başlarsınız. Yani o araba eskiden de oradaydı, arabalar vardı ama siz bunları görmüyorsunuz. Hatta şunu demeye başlıyorsunuz. Ya herkesin mi bu arabası var? Herkes mi aynı arabadan almış demeye başlarsınız. Bunu birçok kişi yaşamıştır. Bu beynimizin yaptığı bir şey. Yani siz ön beyin, ön korteksi uyardığınızda arkada bir alan harekete geçiyor ve algıda seçicilik başlıyor. Yani beyniniz özellikle görsel olarak gördüğünüz şeyi size ulaştırmak için çalışmaya başlıyor. Bu beynin bu çalışma sistemini biz beslenmeye, yani hayalinizi kurduğunuz vücuda uyarlamaya çalışıyoruz. Çünkü bunu net gördüğünüzde emin olun oraya gitmek için beyniniz size yardımcı oluyor. Bir şey yapmanıza bile gerek kalmıyor aslında. Bunu nasıl yapacağız? Net bir şekilde mesela şöyle, biz şöyle yapıyoruz bunu aslında çalışmalarımızda. Danışanlarımız geliyor. Yaklaşık 4-5 kilo verdikten sonra bu çalışmayı yapıyorum ben ve mutlaka her danışanımda yapmaya çalışıyorum. Çünkü danışanımın ne kadar zamanda ne başarabileceğini öngörmüş oluyorum. Ya da ne başaramayacağını görmüş olabiliyorum. Hedefimiz net belirleyebiliyoruz. Çünkü bu hedef net ve anlamlı olmalı. Mesela şöyle olmalı. 3 ay sonra ya da 5 Haziran 2021 Cumartesi günü 54 kiloyum. Kiloyum. Kilo olmak istiyorum, olsam iyi olur değil. Kiloyum. Şimdiki zaman kullanmanızı istiyorum sizden. Çünkü şimdiki zaman kullanırsanız beynin ona gitmesi çok daha kolay oluyor. Ondan sonra o gittiğiniz yer, yani işte 21 Haziran 2021 Cumartesi günü 54 kilo olduğunuz hali imajine etmeniz gerekiyor. Ne demektir imajinasyon? Yani oradaki kadını, adamı neyse üstünde giydiği giysiye kadar, taktığı takıya kadar hayal etmenizi istiyorum. Ama bunun altını net doldurmanız gerekiyor o hedef için. Yani o gitmek istediğiniz yer için. Yeterli ve anlamlı değilse oraya beyniniz gitmiyor, ne gerek var diyor.
Bu nasıl oluyor? Esas ödevinizi söylüyorum. Birinci ödev, kilo verince ne olacak sorusunu bir cevaplayın. Uzun uzun cevaplayın. Kilo verince ne olacak? Ne değişecek hayatınızda? Ama çok ayrıntılı. Ve lütfen bunu şu şu olacak, bu bu olacak demeyin. Bunu oturun yazın. Buna gerçekten emek verin. Yazarken fark ediyorsunuz. Evet gerçekten, aa evet onun içinde. Yani işte bilmem nenin düğününde giyeceğin o elbise için kilo verilmez. Egon der ki yani ama siyah elbise giyersin, korseyi takarsın. Tamam, bitti değil mi? Yani o yüzden mümkün olduğunca anlamlı bir sebep. Sağlık sebebi olabilir, dizlerinde sıkıntı vardır, belinde sıkıntı vardır ya da gerçekten gebelik düşünüyorsundur. Bunun için anlamlı bir sebep bulmanız gerekiyor. Bunu ancak yazarak yapabilirsiniz. Biraz üstüne düşündüğünüzü yapabilirsiniz. Çünkü bakın sizin bir sorununuz var. Ne o? Obezite sorunu. Bu çok büyük bir sorun. Bu sorunu çözmek için zaman ayırmanız, bununla ilgili çalışmanız, bununla ilgili düşünmeniz gerekiyor. Çok uzun böyle işler yapıyorsunuz, sabahtan akşama kadar hiç durmadan çalışıyorsunuz ve bu sorunu çözmek için oturup bir plan yapmıyorsunuz, bir planınız yok. Bu sorun devam ediyor arkadan sürekli. Aslında insanlar bize geldiğinde, işte danışmanlık aldığında niye motive de oluyorlar? Çünkü bu sorunu çözmek için vakit ayırıyorlar ve çok kaliteli bir vakit ayırıyorlar. Ve bu işte hayallerini daha özgürce kurabiliyorlar. Ama siz de yapabilirsiniz. Ödevin biri kilo verince ne olacak? Diğeri ne istiyorsanız çok net bir şekilde ama çok net bir şekilde böyle sipariş verir gibi planlayıp yazmanızı istiyorum. Şu tarihte şu kiloyum, bu kadar. Şöyle oluyorum, X small beden giyiyorum. Çok net bir şekilde gideceğiz. Ben insanın tasavvur edip de yapamadığı hiçbir şey görmedim açıkçası. Tasavvur ettiği sürece insan her şeyi çok kolay bir şekilde başarabiliyor. Yani siz şurayı istiyorsunuz ve buradasınız. Buraya gitmeniz için beyin zaten size, beyniniz yardımcı oluyor. Ne yapıyor? İşte motive oldukça ne yapıyorsunuz? Belki bir uzmandan destek istiyorsunuz, işte spor yapmaya başlıyorsunuz, hani ya da işte sıkıntılı arkadaşlarınızla görüşmüyorsunuz. Mesela çok alkol tüketen, çok fazla kötü beslenen arkadaş gruplarınıza bile girmemeye başlıyorsunuz. Yani beyin sizi buradan buraya götürmek için yardımcı olacak zaten. Yeter ki o verdiğim iki ödevi çok net bir şekilde yapmaya çalışın ve bunu çok önemseyin. Sanırım bu en temel şey. Yani bu da buzdağının altındaki yer. Hayal kurarken masmavi olun. Hiç sınırınız olmasın hiçbir şekilde ve hiç korkmayın. Çünkü gerçekten o kurduğunuz hayali hak ediyorsunuz siz. Ve bu hak etme kelimesi çok sihirli bir kelimedir. Yani istiyorumdan çok daha güçlüdür. Hak ediyorum deyin. Yani olmaması mümkün değil. Beyniniz sizi oraya götürecek. Bir sonraki videoda muhtemelen insülin direncinde beslenme tiyolarını anlatıyor olacağım. Görüşmek üzere.